7. Sınıf Matematik 2. Dönem 1. Yazılı hazırlık çalışmasına hoş geldiniz. İlk sorumuz x'in değeri kaçtır şeklinde verilmiş. Önce 6'yı içeri dağıtıyoruz. 6x artı 6 eşittir. 2'yi içeri dağıtıyoruz. 2 kere 3 eksi 6 ve 2 kere 5 10x oldu. Küçük x büyük x'in ayağına gider ve işaret değiştirir karşıya geçerken 10x eksi 6x oldu. Ve burada 6 vardı. Buradaki 6 bu tarafa geçerken işaretini değiştirdi. Burası 12 oldu. Burası 4x olmuş oldu. Burada demek ki x'imiz 3 olmuş olacak. İkinci sorumuza geldiğimizde İstanbul Atatürk Havalimanı'nda günlük el çantası emanet ücreti bavul emanet ücretinden 8 TL daha düşüktür. El çantası ve bavul diyelim. Bavul x liraysa el çantası x eksi 8 TL. Bir bavul ve bir el çantasını 2 gün emanet bırakan Cemil 44 TL ödediğine göre 2 güne 44 ise bir güne 22 olur. Bu ikisini toplayıp 22'ye eşitleyelim. 2x eksi 8 eşittir 22. Karşıya artı 8 olarak geçti. 2x eşittir 30'dan x eşittir 15 bulduk. El çantasının günlük emanet ücreti. Biz bavulun ücretini bulmuş olduk. Yani el çantası 15 eksi 8'den 7 olmuş olacak. Bir miktar kalem 6 kişi arasında eşit sayıda paylaşılıyor. Bu 6 kişinin her biri 2 kalem eksik alsaydı bu kalemler 12 kişiye eşit sayıda paylaştırılabilecekti. Buna göre ilk paylaşımda 6 kişiden her biri kaç tane kalem almıştır? Şimdi 6 kişi x tane kalem alacaktı ve toplam kalem sayımızı verecekti. Her biri 2 kalem eksik alsaydı, yani x eksi 2 kalem eksik alsaydı bu kalemler 12 kişiye paylaştırılacaktı. Yapalım. 6x buradan çarpıyorum 12x eksi 24. 6x eksi olarak bu tarafa geçti. 24 artı olarak karşıya geçti. Buradan 6x eşittir 24'ten x eşittir 4 çıktı. Şimdi burada yerine koyarsak 6 çarpı 4'ten başlangıçta 24 kalemimiz varmış. 6 kişi her biri kaç tane kalem almıştır? Demek ki burada 4'er tane kalem almış ve tüm kalem sayımız da 24 olarak belirlenmiş oldu arkadaşlar. Şu bizim kişilerin aldığı kalem sayısı.
Sahipsiz hayvanların bulunduğu bir barınaktaki kedilerin sayısının, kedileri şöyle diyelim, köpeklerin sayısına oranı 2 bölü 5'tir. Bunu katlarının da doğru olduğunu belirtmek için katlarında yazdım. Bu köpeklerden 6 tanesi sahiplendiriliyor. Yani 5K eksi 6 olmuş oluyor ve böyle olduğunda sonuç 2K'ya eşit oluyormuş. 2K'yı eksi olarak bu tarafa attık. 5K eksi 2K 6 artı olarak geçti. 3K eşittir 6'dan bir katımız ne oldu? 2 çıkmış oldu. Barınakta kaç kedi vardır? 2K kedi var. Yani 2 çarpı 2'den 4 tane kedimiz varmış. Devam ediyorum. Evet, bir temizlik görevlisi, bir görevli 80 metrekarelik alanı temizliyor. 4 saatte temizliyor. Aynı iş gücünde kaç tane görevli 320 metrekarelik alanı temizlemiş olur? X eşittir süremiz aynı olduğu için 320 bölü 80'den sadeleştirdik. 4 tane olmuş olur. Dikkat edersek 4 katı olacak. Bu da 4 katı olması gerekiyor. 20 kişilik bir izci kampında herkese günlük aynı miktarda yiyecek verilmektedir. 15 kişiye 16 gün yetecek olan yiyecekler kamptaki bütün izcilere kaç gün yeter? 15 kişiye 16 gün yetiyor ise 20 kişiye daha az yetmesi lazım. Yani burada bir ters orantımız var. X eşittir 15 çarpı 16 bölü 20'den 5'e böldüm 4, 5'e böldüm 3, 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 4. Yani 12 gün yetmiş olacak burada. Etiket fiyatı üzerinden %20 indirim yapılarak 44 liraya satılan bir gömlek. Şimdi %20 indirim yaptıysam %80'e satmışımdır. %80'i 44 lira ise %100'ü kaç liradır? İçler dışlar çarpımı yaptığımızda x eşittir 100 çarpı 44 bölü 80'den buradan gitti. 2'ye böldüm 4, 2'ye böldüm 5, 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 11. Yani 55 lira olmuş oldu. Demek ki gömleğim 55 liraymış. 55 lira üzerinden %40 indirim yapılsaydı kaça satılırdı? Hemen buradan 5'e bölüyorum 2, 5'e bölüyorum 11, 2'ye bölüyorum 1, 2'ye bölüyorum 2, 2 kere 11, 22 lira indirim yapmış oldum. 55 eksi 22'den 3 kaldı. Burada da 3 kaldı. 33 liraya satılmış olurdu arkadaşlar. Evet, burada yazılımızın sonuna geldik. Yazılıyı arkadaşlarınıza da önerebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Başarılar dilerim.